Merhaba arkadaşlar. Kodlasak nokta com'dan ben Bulut İzer. Bugünkü videomuzda P H P ile M D beş e, şifreleme, man, e, şifreleme mantığından bir örnek yapacağız arkadaşlar. Örneğimizde girilen e, form alanından girilen e, karakterleri fonksiyon P H P'mizde M D beş ile şifreleyerek ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Bildiğimiz gibi sitelerimizde e, admin şifresi, üye şifresi ve birçok bilgiyi M D beş'e kaydettiriyoruz arkadaşlar. Ve hani bazen bunlar bile işe yaramayabiliyor arkadaşlar. Hani zamanımızda, yani zamanımızda demeyeyim, günümüzde birçok e, güvenlik ile uğraşan insanlar yani sistemlerimize kolaylıkla sızabiliyor arkadaşlar yaptığımız sitelere ve birçok kişinin kullanıcı hesabına ulaşabiliyor. Bu yüzden de hani e, bugünkü ders, e, özür dilerim, bugünkü videoyla yola çıkarak farklı farklı şifreleme mantıkları üreterek arkadaşlar daha güçlü bir e, şifreleme yapabilirsiniz siz de arkadaşlar. E, bundan sonraki dersimde çekmeyi düşünüyorum açıkçası, e, farklı bir yapı oluşturarak. Tabi, e, hani farklı demeyelim de biraz daha e, uğraştıracak bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve bunu da sizlere sunacağım arkadaşlar. Aslında bu tip şeyleri hani sunmaktansa kendimizi üretsek daha iyi olur. Çünkü neden arkadaşlar? Hani yaptıktan sonra bunu herkes görüyor. Sonuçta sürekli yayılıyor. Ve bu sebeple hani birçok kişi de bilmiş oluyor arkadaşlar. Yani bilenler arasında elbet bunu kötü kullananlar olacak. Neyse arkadaşlar, başlarım biraz tuhaflaştı. <clears throat> İlk önce arkadaşlar index P H P ve fonksiyon P H P dosyalarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra localhost'ta ben M D beş adlı bir tane class oluşturdum. Onun içinde oluşturdum arkadaşlar. Bir tane form alanı oluşturalım hemen arkadaşlar. Action yolunu hemen fonksiyon P H P diyelim arkadaşlar. Metodumuz post metodu arkadaşlar. Ve form taglarımızı kapayıp bir tane tablo oluşturalım.
Shift şöyle yapalım. Sıfır gir diyelim ve input alanımızı oluşturalım. Tipi text, name adı ise M D beş olsun. T R diyelim. Yine T R taglarımızı da kapatalım. Ve T D'mizi de oluşturduktan sonra yine aynı şekilde gönder butonumuzu yapalım. Type yani tipi submit diyelim. Pardon, value'sini de gönder diyelim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar hani şu şekilde bir şey çıkacak karşımıza. <clears throat> Basit bir şey yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce fonksiyon P H P'mizde arkadaşlar P H P taglarımızı açalım ve şöyle bir şey oluşturalım. M D beş diyelim. Post metoduyla çekmiştik. Post M D beş adımızı. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. M D beşlenen veriyi tekrar M D beş vererek hani iki kez M D beş demiş olacağız. Hani bu pek bir şey olmayacak ama en azından biraz daha yüzde bir ikilik artı olarak katılacak arkadaşlar. Belki yüzde bir iki daha katmaz. Ama en azından içimiz rahat olur <laughs> diyelim arkadaşlar. Biraz saçma bir düşünce oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, ne diyelim? Çevir diyelim arkadaşlar. M D beş diyelim. Sonra M D beş değişkenimizi alalım. Tekrar arkadaşlar ee, çevir repeat yani çeviri tekrarla diyelim. Aa, pardon, tekrarla demiyoruz. Çeviri tekrarla adlı bir tane değişken oluşturduk arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde çevir adlı değişkenimizi tekrardan M D beş dedik. Echo diyelim arkadaşlar. İsterseniz ilk önce şöyle bir şey yapalım.
Pardon. Çevir adlı değişkenimizi ekrana bir çıkartalım arkadaşlar. Bulut diyelim. Gördüğümüz gibi böyle bir M D beş çıkardı karşımıza. Bir de çevir repeat değişkenimizi koyalım ve tekrar bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrardan M D beş dedi. Hani şimdi ee, bir yerde görmüştüm açıkçası arkadaşlar. Ee, girilen veriyi ilk önce e, topluyordu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Tabi bu sefer de şöyle bir şey yapmamız gerekecek. Hani girilen veri sadece sayı olması gerekecek arkadaşlar. Ki aslında hani pek de mantıksız bir şey değil. Hani girilen veriyi topladıktan sonra M D beş desek arkadaşlar, hani daha iyi bir sonuç çıkabilir. Tabi bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Ya da çarpıp sonra bölme işlemi yapıp arkadaşlar çıkan sonucu M D beş etsek daha iyi olabilir. Yani, yani bu benim hayal gücüm biraz farklı. Siz daha farklı şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha farklı şifreleme mantıkları da oluşturabilirsiniz. Bugünkü videomuz biraz kısa oldu arkadaşlar. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Bir sorunuz olursa yorum olarak yazarsanız ya da kodlasak at gmail nokta com'a mail atabilirsiniz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuşumdur arkadaşlar. Hani veri tabanına verileri eklerken de M D beş ekleyebiliriz arkadaşlar. Hani günümüzde M D beşli bir şifre, basit bir şifre arkadaşlar. Yani çok çabuk çözülebiliyor kısa bir zaman süresinde. O yüzden güvenliğimizi sıkı tutmalıyız arkadaşlar. Yani siz siz olun, basite kaçayım da çabuk bitireyim derdine bakmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.